Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün omuz videosuyla devam edeceğiz. Daha önceki videoda sırt kaslarımızı çalıştırmıştık. Şimdi ise omuz kas grubumuzu çalıştıracağız. Bunun için öncelikle bir takım ağırlıklara sahip olmamız gerekiyor tabii ki. Hiçbir ağırlığımız yoksa yine de çalışabiliriz. Bunun için ağırlıksız omuz antrenmanlarına ihtiyacınız var ise yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şu an ise dumbbell'larla hareketimizi yapacağız.
Devamı nasıl bunun için?
Arkadaşlar öncelikle şunu geçmeden önce omuz kas grupları, küçük kas grupları çok tekrar aşırı severler. Ne kadar tekrar yaparsak o kadar çok parçalarız ve belli ederiz. Bizimki omuzumuzu çalıştıracağız, arka omuzumuzu çalıştıracağız. Omuz kas gruplarımızın tamamına hitap edecek hareketler sergileyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle dumbbell'larımızı alıyoruz. Aynen biraz daha yukarı kaldır. Aynen o şekilde. Hadi başlayalım. Birinci setin ilk hareketi kaldırıyorum. Dirseklerden bükmeden şu şekilde kaldırıyoruz arkadaşlar. İkinci hareketi ise dirsekler hafif kırık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, İkinci hareketimizi yaptık arkadaşlar. Hareket şu şekilde işliyor. Dirseklerden hafif kırık. 1, 2, omuzumuzun biraz yüksek üstüne arkadaşlar. 2, 3, 4, bu şekilde. Tabii biz yürüyüş adımlarını atmayacağız. Ama şu şekilde arkadaşlar. Şimdiki hareketimiz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra üst çeneye çekiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, bu hareketi de yaptıktan sonra hemen sandalye olur, herhangi bir yer olur. Düz bir şekilde oturuyoruz. Dumbbell'ları alıyoruz arkadaşlar. Tam omzumuzun üstünden yukarıda birleştiriyoruz. Bu hareketi de yaptıktan sonra arkadaşlar arka omuzlarımızı çalıştırıcı olan en önemli hareketlerden birisi olan bu hareketimizi ayaklarımızı açıyoruz. Şu şekilde altı boş. Evet arkadaşlar, bu hareketi bitirdikten sonra ilk setimiz bitmiş oluyor. İkinci setimizde ise bu her hareketi dumbbell'la yaptıktan sonra diğer küçük flanşlarla birlikte yapacağım. Hareketin sayısını arttırmak için hiç önemli değil Murat. Rahatına bak. Çekelim şunu, otur istersen. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi Murat'ı çalıştıracağım. Biraz sonra ikimiz beraber devam edeceğiz. Aynen, çok güzel Murat. Ama fazla arkaya atma.
Yok, böyle diyorsun.
Şurada. Önde. Önde. Fazla arkaya attım sırta gider. Yaptın mı sen hareketlerimi? Daha arka omuzlu yaptın.
Yaptım, hepsini yaptım.
Tamam o zaman bir set bekleyelim. İlk önce senden başlayalım.
Bunu haftada aslında sen hafta içi çalışıyorsun değil mi?
Hafta içi çalışıyoruz. Normalde haftanın her günü yapıyordum bütün hareketlerimi. Tabii çocuk olduktan sonra ara vermeye durumda kaldık. Şimdi haftada bir yapıyoruz.
Yavaş başlamam lazım. Haftada bir. Haftada ikiye çıkarırım. Üç. Öyle yavaş yavaş ben yavaş yavaş yapmam lazım. Birden yaparsam bir başlarım böyle bir hafta iki hafta yaparım, ondan sonra bir ay yokum yani öyle söyleyeyim.
Olmaz, öyle olmaz. Ben seni zorla getirmeye çalıştım. Hadi bacana, hadi yapalım bugün.
Ya ben gelirim de. Ben şimdi vücudumu da biliyorum yani.
Tamam.
Şimdi 3 kere 4 kere ya da her gün yapmaya çalışsam olmaz. Alışması lazım.
Ya bizim, dediğim gibi bizim bir yarışma şeyimiz yok.
Belli bir kuvvet ulaşması lazım. Ha yani illaki.
Biz kendimiz için yapıyoruz. Biz zaten yaşını başını almış insanlarız. Hepimizin bir çocuğu, ailesi var arkadaşlar. Bizim böyle bir iddiamız yok. Biz tamamen kendimiz için. Zaten bizim videomuzda bizim gibi düşünenlere yönelik.
Çekiyor mu şu an?
Çekiyor.
<laughs>
<laughs> Bizim gibi düşüncesi olanlar.
İyi diyorum, yanlış bir şey söylemedim.
<laughs> Onları büyükleriz Murat.
Geçen kesmeden koymuşsun, gördüm.
Gerçi geç.
Hiç kesmemişsin.
Ama bak ben sana WhatsApp'ta sordum, dedim ki <laughs> WhatsApp'ta dedim ki Murat kesmemi istediğin bir yer var mı dedim.
Sonuna kadar izledim de.
Yok dedim, paylaşabilirsin.
Yok, sıkıntı yok hani. Çekineceğim bir şey yoktu da ama hiç kesmemişsin.
Ben
<laughs>
ya bir de antrenman üstüne yorgunlukla o daha basit geldi. <laughs> Arkadaşlar videonun editi de gerçekten de zor yani. Başlayalım, hazır hissediyor musun?
Nasıl yapıyoruz abi?
Abi dumbbell'larımızı alalım. İlk hareket.
Bunlar zor geldi dedim, hadi bakayım.
Fly hareketimizi istesen buradan tamam.
Hafif büküyoruz dedin değil mi?
Burada yap. Dirseklerden şu şekilde omuz yüksekliğinde kaldıracağız.
Şöyle.
Aynen. Şu dirseği biraz daha kaldırabilirsin şöyle.
Şöyle.
2 3 4. Bileklerden bükme. Şöyle tam kaldır.
Yok.
O zaman sana azaltmadan ben yapayım mı?
Azaltmam lazım. Sen yap, sen yap, olsa ben azalt.
Tamam.
Ben biraz daha dinleneyim.
1. Bak bileklerden bükmüyorum. 2 3 4 5.
Biliyor musun? Onu mecburdum. Kalkmadı.
Hemen bunu koyuyorum. Daha bunu da tekrar çıkarabilirim. Ama hareketten kaçmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Önemli olan doğrusunu yapmak. Ağırlık düşürüyorum sadece.
Hemen ağırlık düşüyorum. Hareketten kaçmaya gerek yok. Aa, çatlıyor şu an.
Var mı bir tane daha?
Ha?
Ha, bir tane daha var değil mi?
Ha, bir tane daha var.
Yok, iki tane var. Omuz basacağım, bir de ayak altına.
Ha, onları yapacağım. Ama bu hareketlerimizi ön kas gruplarını bitirdik.
Ben sana hemen bir düşüreyim şeyini.
Son hareketimi yaptıktan sonra komple seti Murat'a vereceğim arkadaşlar. Aa, çıkmıyor artık. Hemen hareketten kaçmaya gerek yok.
Arkadaşlar benim için omuz hareketi bitmiştir. Sıra Murat'ta. Murat hareket kilo düşümü yapsın. Kendine göre ayarlasın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daha ilk sette pump'ı görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde vücudumuzda omuzlarımızı şişirdik. Omuzlar bayağı şişti. Sırt zaten hallettik. Omuzla hallettik. Bundan sonraki antrenmanımızda göğüs, biceps ve arka kol çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, likelamayı bol bol unutmayalım.